Ben üç ay boyunca her gün buraya geldim biliyor musun abi? Kayığın üzerine oturup denize baktım. Babamı bekledim. Bir umut. Belki döner dedim ama kimse babaannem gibi inanmıyor babamın yaşadığına. Ama belki de haklı olan odur be abi. Abi, kayığı bitirelim mi? Beraber.
Bitirelim kardeşim. Ahmet'i çok özledim be abi.
Babamın gittiği zaman ne? Sen daha buralardan gitmiştin ya Sinan. Ahmet iyice üzüldü tabii. Ne yemek yiyor ne bir şey. Kaşık kadar kaldı surat. Dışında o topla yatıp kalkan çocuk. Topu yüzüne bakmıyor ya. Tutturdu ben Sinan abimin yanına gideceğim diye. Abin uzakta diyorum. Gidemezsin diyorum. Anlamıyor da. Anlamıyor. Sinan abim de Sinan abim. Oğlum dedim. Ben senin neyinim? Abin değil miyim? Öyle. Ahmet seni başka bir severdi Sinan'ım.